İbo dayı onu mutfağa gölgenin oraya bırakın ha. Güneşe bırakmayın kurban olayım. İbo ikişer ikişer, ikişer ikişer. Belin mi kırılacak ya? Herkes de nazik oldu konakta ha.
İbo, iki tane taşıma oğlum, belin kırılacak.
He bırak kabakları.
Sen Hamine'min yanına git. Gafur, Saniye, siz gelin benimle. Züleyha bundan sonra Hamine'min odasında kalacak. Sadece ondan mesul olacak. Başka da bir iş yapmayacak. Anlaşıldı mı?
Demir Bey bana düşmez ama bugüne kadar hamile...
İtirazın mı var Saniye? İtirazın varsa kapı orada. Dışarıda yapılacak bir sürü iş var. Gider onları yaparsın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı beyim, anlaşıldı.
Güzel. Çıkın şimdi. Anne, senin bir itirazın var mı?
Yok hayır. Sen nasıl münasip görüyorsan öyle olacak.
Demir, nereden çıktı bu İstanbul'a gitmek şimdi?
Yılmaz'ı göreceğim anne.
Ne yapacaksın görüp de?
Konuşacağım. Bir de avukat tutacağım. Tanıdığım birkaç iyi avukat var.
Hayati Bey zaten o işle ilgileniyor.
Hayati Bey'in üstesinden geleceği bir iş değil bu anne.
Ay Demir, beni ne kadar çok üzüyorsun. Seyahatten daha yeni geldin, yorgunsun. Yüzünü bile görmedim.
Anne, Yılmaz'ı görmeme niye karşı çıkıyorsun?
Ben karşı çıkmıyorum ki oğlum. Yorulma diye söylüyorum.
Yorulmam. Merak etme.
Nereye gittin sen? Bir daha gitmeyeceksin değil mi? Gitme, gitme.
Gitmeyeceğim Haminem, merak etme gitmeyeceğim.
Züleyha.
Demir Bey, buyurun.
Kimsin sen?
Torunun Haminem. Torunun Demir.
Ben bu kızı çok seviyorum.
O da seni çok seviyor. Züleyha, ben İstanbul'a gidiyorum. Yılmaz için bir avukat tutacağım.
Demir Bey, ben nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Teşekkür lüzum yok.
Çok güzel kız bu. Hadi sen al bunu.
Hayırlı haberlerle geleceğim inşallah.
İnşallah.
Sen canını sıkma.
Sağ olun.
Ne kadar kalacaksın anneciğim?
Bilmiyorum. Duruma göre. Haber ederim sana. Hadi kal sağlıcakla.
Sen de.
Ne yapıyorsunuz bakalım? Züleyha, biraz meyve getir de anneme yedirelim. Vitamin alsın.
Tamam Büyük Hanım. Büyük Hanım, Allah sizden de Demir Bey'den de razı olsun.
Of annem of. Yılmaz inşallah sevgili olduklarını söylemez. Yoksa her şey suya düşer. Düğün müğün olmaz.
Maraş'tan İstanbul'a geliyor gezmeye, geziyor, dolaşıyor falan.
Yılmaz Akkaya.
Buyurun.
Ziyaretçim var.
Züleyha.
Ziyaretçi müdürün odasında bekliyor.
Müdürün odasında mı?
Evet.
Gel. Gel Yılmaz gel.
Demir Bey.
Merhaba Yılmaz.
Ben çıkayım, siz rahat rahat konuşun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben yurt dışındaydım. Vaziyetini yeni öğrendim. Çok üzüldüm.
Sağ olun.
Otursana. Nasılsın? Rahatın yerinde mi? Hiç dert etme sen. Müdürle konuştum. Yakından alakadar olacak seninle.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Herkes de iyi.
Züleyha nasıl?
O da iyi. Çok iyi. Sana selam gönderdi. Abime söyleyin aklı bende kalmasın dedi.
Abime.
Yılmaz dinle.
Sana hemen bir avukat tutacağım. Annem bizim avukatla görüşmüş. Hayati Bey'le. O da iyi bir avukattır. Ama uzakta, Adana'da şimdi o. Gelip gidemez. Sana İstanbul'dan bir avukat tutacağım ki davanı yakından takip edebilsin.
Çok çok sağ olun Demir Bey, ne diyeyim? Ben hakkınızı nasıl öderim?
Çıkınca ödersin artık. Neyse, düşünme bunları şimdi. Züleyha hadiseyi anlattı bana. Kardeşinin namusunu korumak için Naci diye bir adamı bıçaklamışsın.
Öyle oldu.
Sonra?
Sonra kaçtık. Demir Bey.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.